Bu vatan toprağın kara bağrında, sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. İleri atıp sellercesine, göğsünden vurulup tam ercesine, bir gül bahçesine girercesine, şu kara toprağa girenlerindir. Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, saygıdeğer protokol, sayın şehit yakınlarımız ve kahraman gazilerimiz, on sekiz Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Zaferi'nin yüz yedinci yıl dönümünde çelenk sunma programına hepiniz hoş geldiniz. Sayın Valim, programı arz ediyorum. Çelenklerin sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşımızın söylenmesi, saygı atışı, günün anlam ve önemini belirten konuşmalar, şehitlerimize ithafen dua programı arz ederim.
İleriye bak.
Kahraman ırkıma bir günde bu şiddet acıdan olmaz dökülen. Kanlarımız sonra helal hakkıdır.
Değiş! Doğrul! Kafa! Değiş! Doğrul! Kafa! Değiş! Zaş duruş!
Bugün on sekiz Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Zaferi'nin yüz yedinci yıl dönümünü millet olarak büyük gurur ve heyecanla idrak ediyoruz. Çanakkale Destanı'nın bütün kahramanlarını bir kez daha hürmetle, minnetle ve rahmetle anıyoruz. Bugün dönemin en modern ordularını dize getiren Çanakkale geçilmez sözünü tarihe nakşeden şanlı bir destanın yad edildiği gündür. Barutun kanla, kanın canla, Canın vatan, namus ve bayrak uğruna destanlaştığı gündür. Çanakkale tarihi şanlı zaferlerle dolu, bir milletin asırlık uykusundan uyandığı, küllerinden yeniden doğduğu, birlik ve beraberlik ruhunu abideleştirdiği topraklardır.
Bugün burada Çanakkale Zaferi'nin yüz yedinci yıl dönümü ve Türk milletinin bağımsızlığı, vatanının bölünmez bütünlüğü uğruna canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimizi anmak, Türk devletinin onların şehadetiyle perçinleşen ölümsüzlüğünü bir kez daha bütün dünyaya duyurmak için toplandık. Bundan tam yüz yedi sene önce yalnız bizim tarihimize değil, dünya harp tarihine de bir kahramanlık destanı olarak geçen Çanakkale Zaferi, şeref sayfalarımıza da altın harflerle yazılmış unutulmaz bir tarih hafızasıdır.
Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya.
Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer. Kaynıyor kum gibi mahşer mi, hakikat mahşer. Yedi iklimi cihanın duruyor karşısında. Avustralya ile beraber bakıyorsun Kanada.
Asım'ın nesli, diyordum ya nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله مع الصابرين.
Çanakkale'de, memleketin tamamında geçmişten bugüne, ilk günden bugüne şehadet şerbetini içen cümle şühedaya rahmet eyle ya Rabbi.